Fikirlerimizi söylemeye açık açık korkuyor muyuz?
Hayır, şu anda hiçbir şekilde korkmuyorum. Mesela ne gibi, hangi konuda?
Mesela genel olarak özgür düşünce fikrine inanıyor musunuz? Yani böyle konuşunca hapse atılıyoruz gibi bir algı var. Siz korkuyor musunuz yoksa rahat rahat konuşabiliyor musunuz?
O şekilde değil de yani atılması gerekiyorsa atılması gerekiyor. Ayrıyeten bence istediğimi ben de ifade edebilirim ama şimdi Atatürk'ün de bir şey konuşamazsın. Doğru mudur? Cumhurbaşkanı'na da aynı şekilde konuşamayız. Ha, yine de yani insanlar saygılı bir şekilde konuşmasını öğrenmesi lazım.
Peki insanlarda niye öyle bir algı oluştu? Genellikle mikrofon uzattığımız insanlar ya bu konuda konuşmayın başıma bir şey gelir. Hani böyle bir korku var. Neden oldu bu peki?
Neden oldu? Yani ortamdan oluşu her şeyi bir kendine göre bir sıkıntı görmüştür yani herkes. Ama benim gördüğüm kadarıyla şu an Türkiye özgür. Ama bu işler biraz çözülmesi lazım ya. Bu bu şekilde gitmez yani. Sıkıntılar var. Var. Yok değil, var ama inşallah çözülür yani.
Ablama da kısa sorayım. Ablam sizce o korku var mı? O korku havası var mı? İnsanlar konuşabiliyor mu?
Bence birçok kişi konuşamıyordur. Konuşmadığının sebepleri de vardır. Kendince sebepleri vardır. Ben de birçok şeyi söylemek istediğim olabilir ama söylemediğim noktalar da olabilir. Yani insan, herkes, kimse korkmuyorum değil, korkar ama korktuğu şeyler farklıdır yani.
Aman başımıza bir şey gelmesin kafası mı var yani?
Tabii sıkıntı yaşamam. Ben bu mikrofonu konuşuyorum ama nereye gidiyor, nerede yayınlanıyor, nasıl amaçla kullanıyor, doğru mu?
Evet.
Ha, ben bu mikrofon uzatıldı konuşurum ama hangi amaçla kullanılacak, nereye kullanılacak?
Nereye kullanacak?
O şey de var, algı da var aslında insanlarda. Benim dediklerimi...
Ne amaçla sen bunu sordun?
Benim söylediklerimi ekstra farklı şey katıp
Senin amacın ne?
İnsanlar sadece korkuyor mu? Biz bu amaçla soruyoruz.
Doğrudur ama bu YouTube mu nedir bu?
YouTube.
Mesela olabilir, doğrudur.
Hani şey korkusu var aslında demek istediğiniz sizin.
Korkuyor, korkmuyor iki cevap çıkıyor yani herhalde.
Hani benim konuştuklarımı yanlış yayınlarlar mı gibi bir algı da var değil mi?
neler oluyor, neler yaşıyoruz, gördüklerimiz etkileniyor.
Mesela sen şu şekilde yani. Mesela sen şimdi iki cevap çıkarıyorsun. Bir soğuk korkuyor, bir korkmuyor. Doğru mudur?
Evet.
Yani ben şimdi bir korkuyor, bir korkmuyor cevap verecek olursam ben burada arada da korkmayan grup da var, korkan grup da var. Yani bence herkes kendine dikkat ederse, aslında seviyeli konuşursa korkacak bir şey yok diyorum ben. Yani seviyeye dikkat etmen lazım. Yanlış mı kardeşim ya? Yani seviyeye dikkat edersen.
Özgürlük o zaman herkes özgürce konuşabilmesi lazım.
Ya şimdi sen şimdi ben sana söveyim durayım, sen de bir şey yapma, olur mu öyle bir şey ya? Yok öyle bir şey ya. Yani siz gene yani siz daha iyi bilirsiniz ama siz bu işleri ehlisiniz.
Bence
Ya bence yani herkes konuştuğu şeyi de biraz dikkat edecek. Ettiği sürece sıkıntı olmayacaktır. Dünyanın neresine gidersen git.
Diyoruz ki insanlar konuşmaya çekiniyor mu? Özgür düşüncelerini söyleyebiliyor mu insanlar sizce? Bunu soruyoruz.
Niye bir?
Söyleyemiyorum abi.
Tabii ki söyleyemem. Yani belli bir iş, başıma iş gelir. Hepimizde var yani.
Niye söyleyemiyoruz abi?
Ya söyleyemiyoruz işte yani. Şimdi bir şey olur. Görürüz bir mesajdan adamı tutukluyorlar mesela.
Başımıza bir şey gelmesinden mi korkuyoruz?
Tabii.
Şimdi genelde insanlar mikrofon görünce biz sokaklarda mikrofon uzattığımızda ya şimdi Silivri soğuktur ben oraya gitmeyeyim diye çok fazla söyleyenle denk geliyoruz. İnsanlarda bu korku neden oluştu?
Herhalde adalet yapısından yoksa tutuklamaya adamı görüşmüşsündür o zaman bakıyoruz televizyonda adam tutuklanıyor yani.
Adalete mi güvenmiyorlar?
Galiba öyle.
İnsanlar konuşmaya korkuyor mu? Fikirlerini söylemeye korkuyor mu? Bunu soruyoruz.
Vallahi şimdi açık konuşması gerekiyorsa zaten söyleyemiyor. Gerçekten de öyle ama genel olarak yani bir şeyi şu anda 10 kere ölçüp bir kere konuşuyorlar ki ağzından bir şey kaçırmasınlar. Yani bir zaten insanların geçinme sıkıntısı çok zor, yani eskisi gibi oranla daha çok yani sıkıntı daha fazla yaşıyorlar. Şu anda geçim kaynağı bayağı zorlaştı. Onun için bir de ayrıyeten bir şey konuşup da ağzından kaçırıp da yani gidip bir mahkemeyle veya başka bir şeyle uğraşacak güçleri yok. Onun için yani
Peki bu korku neden oluştu abi? Ne sebep oldu yani?
İnsanlarda aslında parası kalınca korku çok fazla oluşuyor. Yani benim kendi şey ettiğim o yani. Yani bir sıkıntı, aile olarak geçim kaynağı sıkıntısı olan kişilerin ağzını açması, yani istediği gibi şimdi bazen para harcayıp da ya şöyle olsun böyle olsun diye yapamadığı için ona göre şeyleri biraz yani ağzını tutmakla daha yetiniyorlar, daha iyi yani o şekilde.
İnsanlar konuşmaya korkuyor mu? Bunu soruyoruz. Hani insanlar çekiniyor mu konuşmaya? Kafasındaki fikirleri söylemeye çekiniyor mu? Ne düşünüyorsunuz?
Zaten hepsini söyleyeceklerini söylediniz yani, doğrudur.
Çekiniyorlar mı?
Çekiniyorlar. Çünkü ben çekinmiyorum ama benim başıma yapmadığım bir olaydan dolayı da ceza aldım yani.
Siz de çekiniyor musunuz? Bu ceza aldınız mı?
Facebook'um çalındı, birisi çalan da başkasına bir cümle kurmuş, o cümleden dolayı 100 bin lira yakın para cezası ödedim. Ve çıktıları ben 20 gün sonra da farkına vardım. 20 gün sonra onlar çıktıları aldım, savcılığa verdim. Kabul etmediler.
Yani aslında konuşunca da yanlış algılanabiliyor mu? Bunu mu demek istiyorsunuz? Mesela şimdi burada bütün fikirlerinizi özgürce söyleyebilir misiniz? Aslında sorumuz bu. Yani aklınızdaki fikirlerin hepsini özgürce söyleyebilir misiniz? Yoksa biraz çekinir misiniz?
Herkes çekiniyor. %90 çekiniyor insanlar bence.
Neden peki? Öyle bir algı mı oluştu? Hani biz genelde mikrofon uzattıklarımız diyor şimdi Silivri soğuktur falan. Öyle bir olay var mı gerçekten?
Siyasi parti liderler tutuklanıyor, ne bileyim. Gazeteciler, onların çok güçlü yani maddi manevi her şey durumları var, imkanları var. Onlar bile tutuklandı. Normal vatandaş korkuyor. Benim etim ne, butum ne diye çekiniyor yani.
Yani insanlar diyor lan bu bile tutuklanmış, beni mi yemezler mi diyorlar.
Evet. Yani evet. Mesela atıyorum bir tane emekli az geliyor yani emekli maaşı. Az zam aldı. Onu sinirleniyor, bağırıyor, çağıranlar oldu. O hakarete giriyor o söylediği sözler ve ondan dolayı tutuklananlar var. Siz de biliyorsunuz. Bir yıl içinde belki yüzlerce insan bundan dolayı tutuklanmış.
Abicim konuşmaktan korkuyor muyuz? Fikirlerimizi beyan etmekten, söylemekten korkuyor muyuz?
Ne alakası? Yani şimdi konu nedir diyor.
Konumuz bu. Hani insanlar genelde birazcık mikrofon görünce kaçıyorlar, konuşmuyor, ya başımıza bir şey gelmesin diyorlar.
Ne?
Sizce öyle bir algı var mı?
Ben şimdi insanların adına ben konuşamam. Kendi adıma konuşayım.
Kendi adınıza konuşursanız daha iyi.
Yani korku dediniz de yani çok şükür öyle bir Sıkıntımız yok.
Peki insanlar niye öyle davranıyor?
Yani konu olması lazım benim açımdan. Yani. Bir şey olacak.
Ya mesela kim siyasetle ilgili konuşunca genelde ya şimdi Silivri soğuktur diyorlar bize, gitmeyelim oraya diyorlar.
İnsanlar dedi,
Neden öyle diyorlar?
he, şimdi o mesele. Şimdi şu son günlerde yapılan bu operasyonlar vesaire.
Yo, genel olarak insanlara uzattığımızda mikrofonu insanlar biraz çekingen davranıyor. Her şeyi konuşmayın burada, başıma bir şey gelebilir.
Özgüveni yok onun nedenle yani.
Özgüvenim yok.
Gayet tabii. Yani şimdi özgüveni yok. Şimdi siz soru sonrası cevap verin. Bu kadar deyip ayrılabilir. Yani özgüven yok. Ne konuşacağını bilmiyor. Ne desin şimdi örneğin. Şimdi bu insanlar özellikle ekonomi açıdan son derece sıkıntılı. Şimdi sıkıntıları var yani. Konuşacak mecalları yok. Gelmiş tam yoksulluk semtinde insanlarla konuşmak istiyorsunuz. Elit semte gidin.
Hı.
Nasıl konuşuyorlar? Bülbül gibi.
Orada daha mı rahat konuşurlar?
Hayır, rahat, tuzları kuru, sıkıntıları yok. Öyle değil mi? İnsanlar
Ya da onlar da mal varlığıma bir şey olmasın diye mi konuşmazlar?
ya konuşurlar yani onlar iki üç kelime anlaşılır bir anlamlı bir kelime konuşurlar, en azından konuşurlar yani. Ama bu tarz semtlerde yani insanlar konuşmaktan yani bir sıkılıyor. Sıkılıyor. Ne konuşsun? Sıkıntı zaten alabildiğine yoğun bir sıkıntı yaşıyor. Ekonomi sıkıntısı yani. Temelde ekonomi yani. Rahat değiller yani insanlar. İşsiz, güçsüz, çoluk çocuğu okula giden, kiralar almış yürümüş. Bakar mısın kira? Bir denetim yok, bir usule uygun. Hepsi usulsüzlük yani.
Arkadaşlar, konuşmaya korkuyor muyuz diye soruyorum. Fikirlerinizi açıkça belli edebiliyor musunuz? Söyleyebiliyor musunuz?
Söyleyemiyoruz çünkü hani geçen seferlerde de hani bazı vatandaşlarımız dedikleri yanlış kelimelerden dolayı cezalar bile yiyebiliyorlar. İşte iktidar olsun, yönetimi olsun. Yanlış şeyler konuşabiliyorlar. Söylemekten korkuyoruz. Çünkü cezası var. Korkutuyorlar herkese. Bizleri korkutuyorlar.
Sicilimiz temiz kalsın diye biraz konuşmaktan çekiniyor muyuz?
Kesinlikle. Evet, gerçekten iyi cezalar da var. 25-30 bin lira veriyoruz hani herhangi bir küçük bir kelimeden dolayı. Biraz daha yönetim kendini açığa çıkarmak istemiyor. Biz sus kalıyoruz. Onda evet.
Sence kardeşim, sence nasıl olaylar? Korkuyor muyuz konuşmaya?
Abi vallahi korkuyoruz ya. Arkadaşım dediği gibi abi. Yani çok şey abi ya para. Baya para abi. Yani arkadaşım dediği gibi abi.
O yüzden biraz sessiz mi kalıyoruz?
Evet abi. Yani çoğu insan çok susuyor abi. Yani konuşacak ama konuşamıyor korkudan.